Merhabalar arkadaşlar, ben Kayra, tekrardan yeni bir videoda karşınızdayım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu maçı sizlerle paylaşmak istedim. Hızlıca augmentlerimizi inceliyoruz. Zihin Bulanıklığı var, Gün Ateşi Tahtası var, Servete Servet var. Güzel unitlerim vardı bench'te. Burada üçü de olabilir ama ben Servete Servet alıp bir tık daha farklı bir başlangıç yapmak istedim. Normalde Servete Servet alıp hızlıca 70 golda gitmek mantıklı ama ben yedek kulübüme de güvendiğim için Servete Servet'i normal augment olarak kullanmaktansa verdiği 12 gold için alıp win streak yapabilmek için seviye basıyorum hemen hızlıca. Herkes 3-4 seviyeyken ben serisinden 5 seviyeye basıp board'umuza 5 tane unit iniyorum. 2 dövüşçü, 2 savunucuyuz. Öyle de zaten savunucu güçlü oluyor. Dövüşçü de bu savunucu buff'ından yararlanabilecek, güzel yararlanabilecek unitlerden bir tanesi. Ayrıca da Jax gelmişti ve yani işin açığı Jax henüz nerflenmedi ve nerflenene kadar da yani lobide bir tane benim haricimde Jax gelirse gidecek biri olduğunu görsem bile artık oynadığım bir comp. Çünkü ciddi anlamda gereksiz bozuk. Ben de bundan keyif alıyorum. Bize de aşağıdaki minyon ordularından Jax geldiği için o kadar öyle de Jax oynamak istedim. Şimdilik ekstra olan Lee Sin'i çıkartıp Rammus giriyorum. Dediğim gibi ben en son yakın zamanda bir iki gün önce Jax videosu vardı ama bu maç güzel şeyler olacak mı bakacağız. Artık ne bahtımıza gelirse öyle oynayacağız ama dediğim gibi bu kompu nerflenene kadar oynayabilirsiniz. Anlatmıştım önceki videoda nasıl oynanacağını. Burada da hafif hafif bahsederim. Ama bu videoda bahsetmek istediğim şey servete serveti sadece 70 gold üstüne çıkmaktansa bu kadar erken de alırsanız böyle bir şey, böyle bir yol izleyerek de kullanabileceğinizi göstermek için aslında paylaşmak istedim sizlerle. Krugs'lara geldik. Bu arada kendi hesabımı, yani asıl hesabımı Where is my Cigarette, yani her videonun olduğu Diamond 4'e çıkarttım sonunda. Şimdi de burada da kız arkadaşımın hesabıyla oynuyorum. Hatta Kivir de var burada gördüğünüz üzere. O da yengenizle birlikteydim maçta. O da farklı bir board denedi. Bu arkadaş yani tek korktuğum rakip buydu buralarda. Bu win streak'imi bozabilecek ama zaten biz 5 win streak'imizi elde ettiğimiz için sıkıntı yok. Burada ikinci karakter augment'imiz geliyor. Box Stars'ı var, safları koru var. Bir de ne var? Zindelik var. Yani bir tane daha dövüşçü oyuncusu olduğunu görüyorum ama ben ondan bir tık daha iyi oynayabileceğimi düşünüyorum. Yalan olmasın. Ekonomim de daha iyi. Ve Box Stars'ını alıyorum. Bildiğiniz üzere dövüşçüyle birlikte çok güzel giden bir augment. Lee Sin Support Augment de alınabilir. O da güzel oluyor. Yalan olmasın. Onun avantajı da yani Lee Sin carry gidebilirsiniz aslında. Pardon. <laughs> Lee Sin Support Augment ile de Jax carry oluyor ama Lee Sin carry Augment gelseydi Lee Sin oynardık. Yanlış söyledim orada. Kusura bakmayın. Bu arada Jax'ımız Gördüğünüz üzere şimdiden güçlü ve gold'umuzu hızlı bir şekilde de 70 gold üstüne çıkarmak üzereyiz. Yani o 5 seviye bastıktan sonra bir daha da hani daha henüz bir para harcamadım. Bir kere sanırsam 6'ya çıkmak için biraz bastım. Çünkü Winstreak'i devam ettirmek istiyordum. Galiba devam ettiremedik orada ama burada tekrardan Winstreak'e bağlamak için itemlerimizi hızlı hızlı veriyoruz. Jax'ımızda Kana Susamış var. Titan'ın Azmi var. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Burası bir tık bakalım sıkıntı. Yapacak bir şey yok. 70 gold'un artık üstündeyiz. Buralarda sacrifice'lamaya başlıyoruz. Turları salmaya başlıyoruz. Ben burada para harcayıp tabii ki board'umu güçlendirmem ama gerek yok. Servete servetten olabildiğince yararlanmak istiyorum. Ve bildiğiniz üzere dövüşçü kompunda 7 seviyenin geldiğinizde 50 gold'un üstüne rollamanız gerekiyor ki Jax'ı kolayca üçleyebilirsiniz. Ben 50 gold'un üstüne rollamıyorum çünkü servete servet var. Servete servet de sizin aslında faizinizi 50'den, yani daha doğrusu 5 golden 7 golda çekebilmenize olanak sağlıyor. Bunun için de 70 gold'un üstüne rollamanız gerekiyor. Ben de 70 gold'un üstüne çıkıp 7 seviyeye çıktım. Şimdi şöyle bir durum var. Üçüncü augment'e bakmamız gerekiyor. Üçüncü augment'e bağlı olarak ya 7'de rollayacağız ya 8'de rollayacağız. Çünkü biliyorsunuz ki dövüşçü amblemi gelirse bizim 8'e çıkmamız gerekiyor. Dövüşçü yüreği gelirse ise 7'de rollayıp 8 dövüşçü 7'de de oynayabiliyoruz. Sıkıntı olmuyor. Onlardan biri gelmezse de biz normal oyunumuzu bozmayıp 7'de kalıp Jax'ımızı üçlemek için rollayacağız. Şimdi alıyoruz. İçeride hala iki savunucumuz da var. <clears throat> Burada bir admin buff'ına bakmak istedim. Yani işin açığı hiçbirini beğenmedim. Yani her 5 saniyede 12 saldırı gücünden yararlanan bir birimimiz yok ama hani diğerleri de çok hoşuma gitmemişti şahsen. O yüzden aldım onu. Burada düşünüyorum acaba hani ne yapabilirim, statik mi yapayım, ne yapayım diye. Şimdilik manayı veriyoruz. Başka yani Jax'a item isteyebiliriz burada. Tabii bir de Soraka'ya da item güzel olur. Bu komp'ta bildiğiniz üzere Soraka oynamak da keyifli oluyor. Soraka'yı üçlemek gibi bir amacımız yok şu anlık. Biz Jax 3 bize yeter kafasındayım ben. Çünkü Jax 3 zaten kendi başına bu kompta hani çok fena taşıyan bir karakter. Bakalım. Güzel gidiyor şu an. Burada bir hafif bir yavaşlamış video. Ha, çünkü augment geliyor. <laughs> O yüzden yavaşlattım. Ben de diyorum niye yavaşladı? Şimdi buradaki augment seçeneklerimizi göreceğiz. Ne ister? Yani dövüşçü yüreği vesaire güzel olur tabii. Aksiyon akımı 2 bir işimize yaramıyor. Burada dürbün silahlar 1 ve dövüşçü arması var. Dürbün silahlar 1 Jax Carry'nin en güçlü augmentlerinden bir tanesi. Çünkü aslında RFC vermemiz gereken noktada dürbün silahlar bunu bizim için gideriyor. Yani birebir aslında aynısı. Ama sadece Jax için bu geçerli. Yani daha doğrusu hani bizim bu kompta bir tek Jax yararlanır adam akıllı.
Birazcık bakmak lazım. Hani dövüşçü arması da güzel olabilir ama dövüşçü armasını alırsam daha demin dediğim üzere 8 seviye çıkmam gerekiyor ve 8'de rollamaya devam edeceğim. Bunun için de aslında ekonomim yeterli. Kafamın bir köşesinde hani diğer adam var. Hani o da sonuçta dövüşçü gidiyor. Ben o adamı acaba hani geçebilecek miyim mesela, ama kendime dediğim gibi bu kompta artık güveniyorum. Yani Diamond'a çıkabilmek için bu kompu abuse'ladım. Başka çok da bir şey oynamadım. Yani düşüneyim, birkaç farklı şeyde oynadım ama yani bu komp geldiği zaman açıksa açık değilse bile hani bu komp artık bir tık da olsa oynayabildiğimi düşünüyorum. O yüzden diyorum ki herhalde ben onu bir şekilde outscale ederim diye düşünüp alıyorum. Artık hani seviye basmam lazım. Hiç rollamayacağız. 8'e kadar sadece seviye basacağız. Sakin bir şekilde. Çünkü en mantıklısı benim gözümde o. Burada gözcü bizi bir tık bozuyor. Yapacak bir şey yok. Karuzel geldi. Bizde de ağır yara yok yanlış bilmiyorsam. O yüzden bir tane can yeleği alıyorum. Oradan gün ateşi çıkar diye düşünüyorum. Seju geldiği zaman Seju'ya <laughs> verebiliriz diyemedim. O yüzden verebiliriz diye düşünüyorum. Lobide de çok fazla Seju giden vardı. Yengeniz de bunlardan bir tanesiydi. Bir tık Seju'ları tuttu ama yapacak bir şey yok. O da yeraltı oynamış sanırsam. Değil mi hayatım? Diyor arkadan. Ama o toparlayamadı galiba. Bakın burada da onun board'unu görüyoruz. Burada cash out'unu alıyor ama tam düzenleyemedi. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun. Biz de <laughs> komik mi aşkım? Arkadan gülüyor. Geliyor musun? Yengeniz de geliyor. Burada 8 seviyeye çıktık. Artık rollamaya başlayabiliriz. Bu çok güzeldi. Bir de ben bu kompu her oynadığımda yengeniz bana küfür ediyor. Diyor niye bu kompu oynuyorsun? Diyorum hani güçlü komp. Güçlü komp da eğlenceli oluyor. Jax'larımızı toplamaya devam ediyoruz. Burada bir tık rolluyorum. Neden rolluyorum 50'ye kadar? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Galiba Seju bulmak istiyorum. Aslında bu bir hata. Yapmayın. Ama kafamda işte pardon neden rolladım şimdi hatırladım. Jax üçlemek için. <laughs> Hani çünkü bir Jax'a kalıyoruz. Burada diyorum hani dipleyeyim bir daha da hani uğraşmayayım. Şimdilik hırsız eldivenini Syndra'ya verdim. Öylesine bir Syndra girdim oraya. Bu da yani çok yanlış değil. Öylesine girdim neticede. Dışarıdan da daha fazla dövüşçü atıyor. Biliyorsunuz Syndra'nın dışarıdan attığı birimler de hani eğer o ırka demeyeyim de o trait'e aitse onu aktive etmese bile yararlanabiliyor. Yani nasıl diyeyim? Mesela dövüşçü atarsınız, evet 8 dövüşçüye çıkarmıyor belki boardunuzu ama 7 dövüşçünün buff'ından alıyor. Galiba burada evet aynen burada yengenizi eliyoruz. Yapacak bir şey yok. Gördün mü Fatih?
<laughs> Evet.
Bir tık üzücü. Burada Seju'muz geliyor. Seju'yu koyuyoruz. 8 dövüşçüye çıkıyoruz. Bu noktadan sonra cidden yani vay insanların haline diyelim. Ama Jax üçlerine kadar dediğim gibi hala o kadar güçlü değiliz. Hırsız eldiveni Riven'a veriyoruz. Hırsız eldiveni Riven'da iyi oluyor. Zaten delta verisi de öyle gösteriyor. Yani verilebilecek bir item olarak gözüküyor.
Niye Riven'da?
Kime vereyim? Başka kime istiyorsun?
Hı hı.
Dediğim gibi yani çok yanlış yani.
Vay'a verirdim ben.
Niye Vay'a verirsin?
Neden?
Sen niye Vay'a verirsin? Hadi biraz bunu tartışalım.
Hmm.
Biri 2 cost, diğeri 3 cost. Riven en güçlü 3 cost'lardan bir tanesi.
Ha, evet. Tamam.
Bir de ya dediğim gibi bunun verileri var. İstatistiksel bir video da çekmeyi düşünüyorum. Bunu kaç gündür diyorum ama Yani en mantıklısı burada hırsız eldiveninin bizim Riven'a gitmesi. Çünkü Riven'da üçleme ihtimalimiz var neticede maçta. Fight'ları artık yavaşlattım. Daha keyifli fight'lar geçiyor çünkü daha yakın. Bizim ama Jax'ımız 3 olunca kimse bizim karşımıza duramayacak diye düşünüyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım. Burada bir Jax, 2 Riven'a, ikisi de 3. Daha Soraka üçleyebilmemiz için çok yolumuz var ama neden olmasın? Hala herkesin canı çok fazla. Bizim canımız gayet okey durumda demek istemiyorum <laughs> ama yani ben buradan hani çok da maç vereceğimizi düşünmüyorum çünkü Jax'ımız 3 oldu. Burada bir tık trollemişim. Niye bu kadar rolladım bilmiyorum. Burada bu kadar rollamak çok çok yanlış. Şimdiden bir tık gıcık oldum kendime ama yapacak bir şey yok. 2 Riven, 3, 4 Soraka'ya, ikisi de 3. Sejuani'miz hala bir seviye çünkü lobide dediğim gibi her Allah'ın kulu Soraka oynuyor. Pardon, Sejuani oynuyor.
Evet, Seju.
Sen de oynuyordun değil mi? Burada ama seni eledik.
Seju öyle. Hmm.
Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Hapşuracaktım. Hapşuramadım. Sağlık olsun. Ay. Burada görüyorsunuz. Fight'ları izliyorsunuz. Jax'ımız 25 Titan Azmi isteğine ulaştıktan sonra ölümsüz bir hal alıyor. Dövüşçü Soraka'mızın da hani kaç 5 mi canı falan var 8 dövüşçüyle birlikte. İdare buff'ımız da güzel gelse bu çok daha abartı şeyleri görebiliyor. Hatta ben bu maçtan önce onu kaydetmeyi unuttum. Gene dövüşçü bir Soraka kompu oynamıştım. Böyle birebir aynı komptu galiba.
Hı hı.
Ama idare buff, pardon 4 idare Jax oynamıştım. Hem saldırı hızı alıyorlardı hem de böyle saçma sapan bir şey alıyor. Burada aslında mücevherli eldiven istiyordum. Yani 0 saniyede kaçırdık, yapacak bir şey yok. Burada bizim için en yararlı olacak item kefaret olacaktır. Çünkü bunu hep altını çiziyorum. Yüksek canlı komplarda kefaret sizin alabileceğiniz en iyi defansif itemlerden bir tanesi. Çok yararlı oluyor. Çünkü yüzdelik cana göre dolduruyor. Bakalım kime vereceğiz. Yani bu arada tank itemlarınızı late game'de Sejuani taşıtmanız en mantıklısı. Çünkü Sejuani yani oyunun en güçlü char'larından bir tanesi bence. En dayanıklı ve en utility based char'larından bir tanesi. Kefareti ekstradan mana da sağladığı için, hani manadan yapıldığı için bu bizim için ulti avantajı olarak geri dönüyor. Bizim Seju ultiyi ne kadar atarsa o kadar avantajlı. Çünkü bu oyunda first blood, yani ilk alınan kan ciddi anlamda fightların gidişatını değiştirebilen şeylerden bir tanesi. Yani bizim Jax'ımızın da stack kasması için de Sejuani'nin stun'ı ona daha fazla olanak sağlıyor. Bu arada Jax'a dediğim gibi asıl istediğim itemleri veremediğim için dev katili de slamledim orada. Bunun sebebi aslında iki tane şey. Normalde Soraka'ya da vermek istiyorum. Aslında Soraka'ya vermek istiyordum dev katili ama bir tık erkenci davrandığım için Jax'a gitti. Jax'a da oluyor ama çok sevdiğim bir item değil Jax'ta. Attack speed'i bir tık daha tercih ediyorum yani. Olabilirse daha hani attack speed bazlı bir item vermek benim gözümde daha mantıklı. Ama kötü olmuyor. Bir de lobide çok fazla dövüşçü vardı. O yüzden dev katilinin zorunlu olduğunu farkındaydım. Burada adamı eliyoruz. Bir tık daha rollarımızı belki rahatlatacaktır. Sejuani'si var mıydı görmedim ama gördüğünüz gibi bir tane daha Riven bulduk. Bir Riven'a Riven'ımız 3 olacak. O Riven'ı alırsak inşallah. Alsana o. Niye almıyoruz?
Bilmiyorum.
Alsana. Niye almıyor? Burada muhtemelen sen sohbet falan ediyoruz. O yüzden almamışım burada. Adam da benim board'umu şeyleyip duruyor. Scoutlayıp duruyor. O da çünkü dövüşçü gidiyordu ama beceremedi. Yani yapacak bir şey yok. Benim karşımda dövüşçü oynamak o kadar da basit değil, değil mi? <laughs> Artık ustalaştık bu kompta ya.
Hı hı.
Oynuyoruz yani. Güzel de oynuyoruz bence. Yani kaç tane video çıktı bu komptan, değil mi?
Hı hı.
Olabildiğince hani günlük videoları da aksatmamaya çalışıyorum. Bugün bir tık gecikecek. Çünkü bir tık idman vesaire vardı. Ondan ben de bir tık geçe kaldım. Kusura bakmayın. Çok problem yaratacağını ama zannetmiyorum, değil mi aşkım?
Hı hı.
Karşımızda gözcü Yasuo'lu bir komp var. Yani eş 3 yapmış ama bakalım eritebilecek mi bizi? Galiba bizi eritiyor ha. Yok, nereye eritiyor bizi? Dediğim gibi Jax'ımız 25T çıktıktan sonra hem ölümsüz oluyor hem de hayvan gibi damage vuruyor. Zaten 8 dövüşçülü Jax 3 bir kompa karşı kazanmanız belli başlı komplar değilseniz imkansıza yakın. Mesela bunlar ne olur? Hemen düşünelim. Son fısıltılı bir sure shot bence problem yaratır. Gözcüler problem yaratır. Başka dev katili bir Taliyah iyi savunulursa problem yaratır. Başka ne yaratır? Bence başka da pek bir şey. Onları yaratır diyorum da aslında yaratmaz. Çünkü yani hem benim oynadığım Elo'da hem de yani belli bir kesimin oynadığı Elo'da zaten diğer insanlar komplarını çok doğru düzgün dizemediği için siz aslında kendi kompunuza odaklanıp düzgün bir komp dizdiğiniz noktada yani özellikle bunun gibi meta bir komp dizerseniz çok da bir şansları olmuyor. Biz de yavaş yavaş öğreniyoruz. Ben de komp roster'ım mı diyeyim yani daha hani oynayabildiğim kompların sayısını arttırmaya çalışıyorum. Ama bu aralar dediğim gibi bir tık rank kastığım için çok da bu komp haricinde bir şey oynamadım. Buna alıştığım için de bunu gördüğümde yapıştırıyorum. Bu kompu oynamayı en sevdiğim başlangıç aslında Carousel'den yay başlangıcı. Çünkü yani Jax'ımızın en önemli bütün itemleri neredeyse yayla yapılıyor. Titan Azmi olur, işte Guinsoo olur, bir sürü şey olur. Burada Riven 3 için rolluyoruz. Öylesine Urgot aldık. Bir tane daha Soraka ikiledik. Riven 3'ledik. Hani bu noktada aşırı güçlüyüz. Bu arada oradan Hextech silah kılıç aldım. Hem kusura bakmayın dizim çarptı. Hem artı birazcık AP hem de biraz da takımımıza can doldurma olarak avantajlı olabileceğini düşündüm. Bakalım. İki Soraka'ya, Soraka'mız da 3. Ciddi anlamda şu an korkunç bir hale alma yolunda ilerliyoruz. Riven 3 de bize çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Unutmayın arkadaşlar, dövüşçüler arasında 3 seviyesi yani evet Sejuani tamam, Sejuani 3 seviye yaparsanız gerçekten çok avantajlı ama her maç için bu gerçekçi olamıyor maalesef. O yüzden Riven 3 yani Jax'ın yanında mutlaka yapmaya çalışın. Diğerlerini 3'e bence forcelamak mantıksız. Onun haricinde hani çıkanları alsanız ama almasanız bile olur. Yani ekonomimize zarar verecekse, eli golden altını düşürecekse vesaire almamanızı öneririm işin açığı.
Çünkü bu aldığınız shit unitler diyeyim. Hani mesela Y3'e gitmeye çalışırsanız bu size hem büyük bir ekonomi kaybı olur hem de boş yere yer tutmuş olur aşağıdaki bench'inizde. Gerek yok. O yüzden asıl hedefleriniz, asıl üçlemeniz gereken char'lara odaklanırsanız çok daha hızlı bir şekilde ekonominizi koruyarak ilerleyebileceğinizi düşünüyorum. Ben en başlarda o hatayı yapıyordum. Hani çok fazla Lee Sin tutuyordum mesela elimde. Yani ne gerek var? Zaten mesela 8'de oluyorum. Ben Lee Sin nasıl üçleyeyim? Ya üçlerim. Yani boş yere çok hem bunun rol parası var hem de şey var. Burada adamın hani aklını karıştırmak için yerlerini vesaire değiştirdim. Bir saniye hemen al, bir yudum su alacağım. Geldim. Riven'ımız Karayel yedi. En çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. İnşallah Soraka üçleyebiliriz. Çünkü Soraka üçlersek güzel content çıkar yani, değil mi? Bence güzel olur. Burada bizim Soraka'yı falan zıplatıyor. Yani zor bir fight mı diyeceğim. Jax'ımıza daha değmediler bile. Yani Jax'ımız öyle bir vuruyor ki. <laughs> Yazık. Burada da hemen reklamı yapıştırıyorum. Bildiğiniz üzere reklam yapması eğlenceli oluyor. <laughs> Yani yendiğimiz adamları, değil mi? Burada bakalım Carousel'i göreceğiz mi? Eğleneceğiz mi? Neler olacak? Şu anda board'umuz çok güçlü. Diğer arkadaş benle aynı comp'u tam force'lamak değil ama o da dövüşçü oynamaya çalıştığı için ve hani daha demin anlattığım olay. İstediği unitleri hitleyemediği için ya benle boş bir sidik yarışına girdi diyelim. Çünkü gelip sürekli scout atıyordu. Dövüşçü oynama kanka o zaman, anladın mı? Hani madem benim dövüş kitimi görüyorsun. Ekonomi trait'im var. Senin sıfır ekonomi trait'in var. Gelip benim oynadığım comp'u force'laman büyük bir aptallık oluyor. Ne yalan söyleyeyim. Hani size de aslında önerim olsun. O yüzden aslında scout atmak çok önemli augment aşamasında. Ben direkt hani augment almamayı tercih ediyorum genelde. Bunun sebebi de başkalarının ekonomilerini kontrol edip sizinle aynı comp'u gidecek adamla kendinizi karşılaştırmanızın ben önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, 8 kişiyle oynanan bir oyun olabilir ama aslında sizle sizin comp'u giden adam arasında bu 1v1 gibisinden bir olayı da dönüyor benim gözümde. Çünkü sonuçta ikiniz aynı comp'u oynamaya çalışıyorsunuz. Birbirinizi blokladığınız sürece yani ikinizden biri aslında hani hayatta kalıyor. Bu tabii bir costluk char'lar için çok geçerli değil. Ama bu tür 3 costluk işte daha pahalı üçlemeniz gereken char'ların olduğu comp'larda dikkat etmeniz gereken bir etken olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi de dediğim gibi hem sizin işinizi kolaylaştırmak hem de boş yere yani milletin sizin oyununuzu bozmasını istemediğim için böyle bir öneri veriyorum. Çünkü oyun 8 kişiye karşı ya daha doğrusu sizin haricinde 7 kişiye karşı oynansa da aynı comp'lar arasında aslında geçen bir dövüş gibi de sayılabilir bence bir noktada. Çünkü sonuçta siz kendi comp'unuzu ya da istediğiniz bir comp'u hitleyebilirsiniz. Zaten lobide büyük bir avantaj sağlıyorsunuz. Bu arada bir sonraki Soraka'mız 3 olacak. Soraka 3'ü burada buluyoruz.
Yani burada bir tık şey yapıyorum. Ulan alamayacağım falan derken aşağıda bir vay olduğunu da görüyorum. Gidiyoruz Soraka'mızı üçlüyoruz. Zaten Soraka 3'ten sonra ya böyle bir board'un kaybetme ihtimali yok. Burada öylesine şey yapıyorum. Adam Karel var ama köşeye atmış. Keşke köşeye koymasaydım ama kimi koyacaktım? Yani onu öylesine bırakıyorum aslında. Çok da bir şey değiştireceğini de zannetmiyorum. Bakalım. Soraka 3'ümüzü yani şurada damage meter'ı da açtım. Soraka 3'ün 3. yıldızını göreceksiniz zaten. Bir an <laughs> bir yapıştırıyor çocuk. Kaç k hasar veriyor. Soraka 3 dediğim gibi yani meseleleri çok zor. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir komp veya herhangi bir öneriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz sebebini yorumlarda belirtmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla kanalı paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.